Dünyanın en yenilikçi, girişimci ve teknolojik yükseköğretim kurumuna hoş geldiniz. Zamandan ve mekândan bağımsız, dilediğiniz alanda özgürce eğitim görmek için doğru yerdesiniz. Saygın akademik kadrosuyla uluslararası standartlarda akredite ve afiliye eğitim sizleri bekliyor. Üniversitemiz sahip olduğu uluslararası akreditasyon ve afiliyasyonlarıyla kalite ve güvene verdiği önemi bir kez daha göstermektedir. Kariyer yolculuğunuza bizimle çıkarak rakiplerinizin önüne geçin.
Üniversitemiz dünyanın köklü ve saygın kampus üniversitelerinden ikinci diploma imkanı sunmaktadır. Üniversitemiz bölümlerinden mezun olan öğrencilerimiz ilave ders almaksızın anlaşmamız dahilindeki üniversitelerden iki ayrı diploma sahibi olma şansı elde edecektir. Üniversitemiz mezuniyet sonrası staj imkanları ile dünyanın kapılarını mezunlarına aralamaktadır. Ayrıca üniversitemizin küresel ölçekte yapmış olduğu akademik ve bilimsel işbirliği anlaşmalarıyla araştırmacılara dünyanın kapılarını açmaktadır.
Üniversitemiz Mühendislik Bilimleri, Sağlık Bilimleri ve Yönetim Bilimleri alanlarında uzmanlaşmıştır. Başta çağın gereği olan bilgisayar ve bilişim uzmanları, zengin ders müfredatlarımızla sektörün ihtiyaçlarına göre yetiştirilmektedir. Ayrıca sağlık alanlarında aranan meslekler ve geleceğin profesyonel yöneticileri üniversitemiz tarafından yetiştirilmektedir. Üniversitemiz yaşam boyu öğrenme ve tecrübe temelli öğrenme stratejileriyle sektör profesyonellerinin tercih ve cazibe merkezi haline gelmektedir.
Üniversitemizin özellikle bilimsel ve akademik araştırmalara büyük önem vermektedir. Meydana gelen teknolojik ve bilimsel gelişmelere uygun şekilde öğretim yöntem ve içerikleri uygulanmaktadır. Alanında uzman akademisyenlerimizle nitelikli ve tercih edilen mezunları yetiştirilmektedir. Özellikle sağlık alanında güçlü kadrosuyla üniversitemiz yükseköğretim sektörünün öncü kuruluşları arasındaki yerini almaktadır.